Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara yeni bir YouTube videomdan merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Yapması zor olmasa gerek. Dünyanın neresine giderseniz gidin, karşınıza bir Beşiktaş'ta çıkacaktır ve siyah beyazların tümüne ulaşmak istiyoruz sayenizde. Nasıl olacak? Videolarımıza beğeni attığınız takdirde, yani o parmaklarınızın çalışması halinde tüm Beşiktaşların önüne düşmüş oluyor. YouTube'da böyle bir algoritma var. Ben de sizlerden istiyorum. Evet, Beşiktaş'ı şöyle etraflıca bir değerlendirecek olduğumuz, son gelişmeleri aktaracak olduğumuz sıcak bilgiler geliyor arkadaşlar. Siyah beyazlara oldukça yakın bir ismi. Bunu zaten biliyorsunuz. Her defasında dile getiriyorum. Bu sezon hiç olmadığı kadar kötü bir sezonu geçiren Beşiktaş'ta teknik direktör Santos'un devamı hakkında, geleceği hakkında sorulara cevap arıyorduk ki bu sorunun cevabını dünkü videomda sizlere vermiştim. Beşiktaş'tan edindiğim bilgiler ve artı 2 transfer haberi vereceğim ki bu haberin sizleri de heyecanlandıracağını düşünüyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum. Detaylarla da çok boğmak istemiyorum. Yalnız şu bir gerçek ki Beşiktaş hiç mutlu değil. Ne taraftarlar bazında ne de yönetim bazında böyle tamamlayabiliriz. Bu memnuniyetsizlikle birlikte hem teknik direktörün heyecanını yitirdi, hem gelecek sezon ligin içinden geçecek kadro kurmak için teknik direktör Santos'a güvenmediğinden bahsetmiştim ki bu noktada siyah beyazların almış olduğu bir karar var. Yeni dönemde Santos olmayacak. Ama bu noktaya nasıl gelinecek bunu da ifade edeyim. Şimdi yeni dönemde Santos olmayacak olmasına da hani nasıl olacak bir bazı noktalar var. Bu noktaların en başında teknik direktör hamlelerini şu andan itibaren yapmaya başladığından da bahsedeyim ki bir isim var sizleri çok heyecanlandıracak ama o da bir noktada takılı kalıyor. Ona da geleceğim. Şimdi Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası finalini oynarsa ve kupayı müzesine götürürse ve ötesinde bu süreye kadar da hani birkaç maç alırsa sezon sonunu Santos'la görmüş olacak. Ama kupa alınsa dahi yine Santos olmayacak. Ama Beşiktaş bu süreci de iyi idare edemezse, yani günü kurtaramadığı takdirde Santos'la daha erken vedalaşabilir. Yönetim kurulu toplandı ve almış olduğu karar bu yönde oldu. Daha doğrusu Santos'la bugün yollar ayrılacaktı. Fakat Başkan Hasan Arat en azından bu süreci bir görelim. Hani sık sık teknik direktör değiştiren bir takım olarak tarihe tam anlamıyla da geçmeyelim diye kararı erteledi. Peki yeni isim kim olacak? Mourinho desem ne diyeceksiniz? Absürt diyeceksiniz. Böyle düşünüyorum. Ama ben absürt görmüyorum çünkü Mourinho ismi Beşiktaş'ın üstünde olan bir isim değil. Bunu belirtebilirim. Ha, Beşiktaş'ın gündeminde var mı? Mourinho bir açıklamada bulunmuştu. Hatırlarsanız Bütün tekliflere açık olduğunu, hatta Arabistan'da bile bir takım çalıştırabileceğini ifade etmişti. Pekala Mourinho Beşiktaş'a gelir mi? Gelir arkadaşlar, gelmesine gelir ama şimdi şöyle bir sorun var. Yönetim kurulunun bir yıllık bir süresi kalıyor ve bir yılın üstünde anlaşmalar yapmak istemiyor. Ama Mourinho bir yıllık teklifi kabul eder mi? Baktığınız zaman teknik direktörler genelde 3+1 yıllık veya 3 yıllık sözleşmeler üzerinde yoğunlaşırken hani kulüpler bazında rıza göstermeseler dahi en azından bir yıl kaldıklarını da söyleyebiliriz. Yani bir teknik direktörle siz uzun vadeli sözleşme imzalıyorsunuz fakat bir sezon sonra göndermek durumunda kalıyorsunuz. Ha, Mourinho böyle bir isim olmaması gerekiyor. Geldiği takdirde, yani Mourinho transferini gerçekleştirdiği takdirde tabii ki böyle bir isim Beşiktaş'tan kovularak gitmek istemez. Kendisi ayrılmaktan sonra hani kendi kariyerini zedeleyecek bir ayrılık da istemez. Tabii ki gelmesi halinde güçlü kuvvetli bir kadro kurmak da isteyecektir. Bunun için de sadece bonservisi elinde olan futbolcular değil, kaliteli bir kadro kurmak adına bonservisi elinde olsun olmasın isteyecek olduğu futbolcular vardır. Şimdi bu nereden çıktı? Ben size söylüyorum. Şimdiden bir köşeye yazın. Mourinho yeni dönemde Beşiktaş'ın teknik direktörü olabilir. Beşiktaş'ın böyle bir düşüncesi var. Ve gelelim iki transfer arkadaşlar. Yani çok transfer olacak da şu anda Beşiktaş'ın peşinde olduğu iki transferden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Ndidi. Leicester City'nin futbolcusu, Nijeryalı ön liberosu ve bonservisi elinde olan bir futbolcu. Tam tamına 6-7 sezondur aynı takım formasını giyiyor ve geçen sezon küme düşmüş olan İngiliz ekibinde bu sezonda süresini tamamladı ve artık ayrılık vaktinin geldiğini düşünüyor. Ancak oyuncuya tek ilgi Beşiktaş'tan gelmiyor. Süper Lig'de 3 takım da kendisiyle ilgileniyor ve ayrıca yurt dışından gelen teklifler de var ama oyuncu Türkiye'ye sıcak bakıyor. Beşiktaş kendisiyle ilgili bir yaptırım düşünüyor. Kadrosuna katmak istiyor. İyi bir futbolcu olduğunu da belirteyim arkadaşlar. Her ne kadar İngiltere Alt Ligi'nde oynamış olsa dahi ama daha öncesinde üst ligde de oynadı ve futbolcu oynayan da bir isim. Bu çok önemli. Yani oynayan bir ismi kadrosuna katmak istemesi bir hayli kıymetli. Ben böyle düşünüyorum. Yani oynamayan futbolcuya veya düşüşte olan futbolcuyu kadronuza katacağınız yerde gidin oynayan alt ligdeki futbolcuyu alın. Bu noktada Beşiktaş oyuncuyla temasa geçti. Menajeri üzerinden kurulan temasın ilk adımlarını attılar. Yani bir yoklama çekti. Şimdi resmi teklif hazırlığı içerisinde. Daha önce sizlere vermiş olduğum bir haber vardı. Daha önce derken dünkü videomda, biliyorsunuz her gün Beşiktaş videosu yaptığımız için artık gelişmeler o kadar çok içindeyiz ki Bir detay benim gözüme çarpmıştı. Bu detayı herkes atladı ama ben atlamadım. O da Rafa Silva transferiyle alakalı. Benfica'nın futbolcusu. Sezon sonu bonservisi elinde olacak. Harika işler yapıyor ve Beşiktaş'a tur atlatacağını da, sınıf atlatacağını da söyleyebileceğimiz bir isim. Galatasaray'la çok konuşuldu. Galatasaray kendisine geçen sezon bonservisi olarak 10 milyon avro ve 3 yıllık 3,5 milyon avroluk da maaş teklif etmişti. Fakat bonservisini alamadığından ötürü transfer gerçekleşmemişti. Şimdi 10 milyon avro verip de bir yıl kalmış olan futbolcuyu vermeyen Benfica bonservisi elinde olan futbolcusunu şimdi nasıl olacak da bir başka takıma giderken göz yumacak diye de sorabilirsiniz. Beşiktaş'ın bu konuda ısrarcı olduğunu belirtebilirim. Ernest Muçi var. Ernest Muçi'yi satacaklar arkadaşlar. Yani Ernest Muçi para ederken elden çıkarma kararı aldılar. Şimdi devre arası gelen, sezon sonu giden bir futbolcu olacak. Ama Rafa Silva tabii ki tartışılmaz bir isim. Çok önemli bir isim. İyi de bir isim. Oynayan bir futbolcu ve bu sezon harika işlerin altına imza attı. 26 maçta 23 gole direkt katkı sağladı. 11 gol, 12 asist. Şimdi baktığın zaman 10 numara oynayan Portekizli Yıldız için Beşiktaş kuracak olduğumuz çok önemli cümleler olabilir. Ama olmasına olabilir de şimdi Benfica bir sezonu kalmış olan futbolcuyu satmamışken şimdi onu nasıl bırakacak? Nasıl bırakacak derken zaten oyuncunun bonservisi elinde ve bırakmak istemiyor. İstemiyor ve oyuncuya türlü tekliflerde bulunarak sözleşmesini uzatmak istiyor. Fakat burada konuşacak olan şey para arkadaşlar. Bunu belirteyim ve Transfermarkt verilerine göre %38 oranında Beşiktaş'a gidiyor ibaresi yer alıyor. Şimdi ben zaten bu transferi ilk etapta Transfermarkt'tan gördüm ki Galatasaray'a bahsettiğimiz, konuştuğumuz futbolcunun Galatasaray'a transfer olasılığının %16 olduğunu gördüğümden dolayı direkt dilime dolamıştım. Sonra Beşiktaş kaynaklarımı zorladım ve gerçekten böyle bir isimle ilgilendiklerini öğrendim. İlgilenmek bir yana, gerçekleşmesi ayrı bir yana. Şimdi Mourinho geldiği zaman o da Portekizli, diğeri de Portekizli dediğiniz andan itibaren işin rengi değişebilir. Beşiktaş'ta ilk transfer teknik direktör transferi olacak. Muhtemel isim Mourinho olması halinde harika olacak olan bir isim ki onun ötesinde Rafa Silva transferi için Beşiktaş'ın gemileri yaktığını, şartlarını zorladığını, paraysa para, her şartlar altında bu transferi gerçekleştirmek için meğer alttan alttan çalıştığını öğrendik arkadaşlar. Müthiş bir isim olduğundan bahsedelim. Ndidi'ye gelince yaban atılacak bir isim değil. Ön libero'da biliyorsunuz zaten mevcut futbolcuların büyük bir bölümü formsuz ve sakat haliyle Beşiktaş'ın bu noktaya da bir transfer değil, hatta birkaç transfer yapması gerekiyor. El Musrati transferinden hala beklediği performansı göremedi ve oyuncunun gelmeden evvel 70 gün sakatlığından dolayı Sahalardan uzak kalmasının hala sıkıntısını yaşadığını belirtebiliriz. Bu durumda Ndidi transferi oldukça kolay olacağından söz edebiliriz. Ama parayı verdiği takdirde, ama tabii Beşiktaş'ın olduğu kadar Trabzonspor ve başka takımların da ilgisi olan bir futbolcu olduğu için dediğim gibi bu iki transferde para konuşacak. Şu anda Rafa Silva transferinde Beşiktaş'ın bir adım önde olduğu yönünde edindiğim bilgiler oldu ve bu heyecan verici gelişmeleri sizlerle paylaşmak istedim. Bir video yaptım. Umarım Beşiktaş bu transferi gerçekleştirir. Hatta bu transferlere o zaman gelecek sezon bambaşka bir Beşiktaş'tan söz edeceğimizi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.